Arkadaşlar eş parçalara bölünmüş bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını ve kaç eş parçasının alındığını gösteren sayılara ne diyorduk? Kesir. Kesir diyorduk. Kesirler üçe ayrılır. Basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir.
Üf ya, zamanı ileri alıp bütün matematik derslerinden kurtulmak istiyorum.
Bir bütünün kesirleri basit kesirde payı paydasından küçüktür. Bir bütüne
İşte peri olmanın avantajı.
olabilir
Derse ek ve git ama öğretmenin ve arkadaşların seni sınıfta sansın.
veya payı paydasından büyüktür. Burada gördüğünüz gibi bileşik kesir tam sayılı kesir çevirirken
Aa, kim koydu parayı buraya?
Haklı mı? Pardon, hesap alabilir miyiz?
Tabii getiriyorum hemen hesabınızı.
Betüş! Betüş!
Efendim Perihan teyze.
Hayatım birkaç dakika için kafeden ayrılabilir misin? Seninle çok önemli bir konu konuşmam lazım. Çok acil.
Ayrılamam. Zeyno yok, yalnızım. Sen gelsene.
E, hayatım müşteri var, nasıl geleyim ben?
Ama kalkmak üzereler. Hesabı istediler. Beş dakika sonra sihirle gelebilirsin.
Tamam, ben önceden gidip gitmediklerini kontrol ederim. Sonra hemen gelirim. Hadi canım, görüşmek üzere. Betüş çok acil.
Tamam. Merakla bekliyorum.
Daha dersin bitmesine yarım saat var. Ne yapsam acaba? Anneanneme gitsem okula geri yollar. Çilekler derste. En iyisi zeytine gideyim.
Heh.
Aa, ne oldu bu kıza? Hiç sihir falan yapmıyor. Allah Allah. Yaşıtları gibi bebekle oynuyor ya.
Zeytin? Korkma, ben geldim.
Sesin çok yakından geliyor. Yanında mısın?
Evet, yanındayım. Yalnız mısın? Efecan yok mu?
Yok, okulda. Annem var yalnız. Biraz bekle, beş dakikada bir bir kontrol çıkıyor da.
Tamam.
Kapıyı aç baba!
Baban değilim diyorum. Kandırmışlar seni.
Biliyorum kandırıldığımı baba. Önce annem, şimdi de sen. Neden ama? Ne yaptım ben ikinize? Babam öldü diye üzülüyordum hep. Şimdi de babam beni istemiyor, sevmiyor diye üzüleceğim. Suçum ne söyler misin babacığım, söyler misin?
Git yavrum. Ne olur geldiğin yere dön. Bir gün... Bir gün ben gelirim belki sana.
Zeytin!
Geliyor.
Ay, ay, ay. Güzel güzel oynuyor muymuş benim kızım? İstersen içeri gel, sana çizgi film açayım ha?
Yok, ben bahçede oynayacağım.
Peki bahçede oyna. Bahçe kapısını aralık bırakıyorum, olur mu?
Güneş çıktı ama rüzgar var, İçeri soğuk girer.
Olsun, girsin. Ben senin sesini duymak istiyorum. O zaman içim daha rahat ediyor. Bak, yabancılarla konuşma, bir şey verirlerse alma, tamam mı?
Tamam anne, ezberledim.
Ezberle. Hatta hayat boyu aklından çıkarma. Hem anneyi de tersleme öyle. Bir bildiğimiz var ki böyle konuşuyoruz, değil mi?
Peri olduğumuzu bilmiyorlar. Bizi korumak için öyle söylüyorlar.
Ama günde yüz defa söylüyor. Aslında bir süre için peri sayılmam. Sihirlerim yok, haklı olabilir.
Ne demek bir süre için sihirlerim yok? Aa, doğru ya. Sen cezalıydın.
Görmüyor musun? Bebekle oynuyorum. Periliçe bugün sihir güçlerimi saat on ikiye kadar aldı. Cezam on ikide bitiyor. Daha iki saatim var. Ya ne sıkıcı sihirsiz yaşamak.
Evet ama sihirlerini iyiye kullanmazsan tabii sihirlerin alınır.
Sen mesela şu anda okulda olman gerekmiyor mu?
Hey.
Yoksa okulumu ektin?
Okula ekmedim, derse ektim. Şşş, aramızda kalsın. Matematik dersi, hiçbir şey anlamıyorum. Öğretmeni de sevmiyorum. Ne yapayım?
Periliçe duymasın yoksa senin de sihirlerini elinden alır.
Ya bir sus, yerin göğün kulağı var.
Aynen öyle Toprakçım.
Periliçe!
Hadi bakalım doğru derse. Sınıfa geri dönüyorsun. Kantine inip sandviçini yemeden, ayranını içmeden önce yerine kopyanı bıraktığın o andan itibaren derslere yeniden başlıyorsun. Ne yaptığını gördün mü Toprak ha? Senin yüzünden Çilek de dersleri tekrar ettiğinin farkında olacak. Bunlara neden olduğun için kırk sekiz saat sihir yapmaya yasaklısın. Bir daha da olur olmaz kimseyi dondurmayın. Hadi.
Böyle acil durumlar için birine, mesela Efecan'a perilik eli vermek iyi bir fikir olabilir. Biz sihir yapamazsak o sihir yapar. Hmm. Bunu bir düşünmeliyim.
Zaman geriye akıyor. Kaldığın yerden başlıyorsun. İyi dersler.
Mersi.
Ya ne oluyor ya?
Toprak dersi ekmiş. Ama yakalandı Çilekçim. Ben de sınıfa geri götürüp derslerinden geri kalmasın diye birazcık zamanı geri almak zorunda kaldım.
Ama bu bana haksızlık değil mi?
Sen de birazcık tekrar yapmış olursun, fena mı? İyi dersler. Ayrıca bu yaptığını hiç unutmayacağım Çilek.
Üf ya, bir daha mı aynı şeyleri yazacağım?
Çocuklar kitaplarımızda altmış yedinci sayfayı açıyoruz ve oradaki metni defterlerimize yazıyoruz. Daha sonra metindeki eş anlamlı kelimeleri bulup altını çizeceğiz.